İkizler ve ikizler burçları haftaya finansal gündemlerle başlıyorlar. Kredi, vergi, miras gibi konular gündemlerine gelebilir. Aynı zamanda da birazcık derinlik içeren konular, işte belki felsefe, biraz daha psikoloji ya da metafiziki konulara ilgilerinin arttıklarını hissedebilirler bu hafta başında. Belki bu alanlarda deneyimler de yapmak isteyebilirler ya da araştırmak, bu alanlarda kendilerini geliştirmek de isteyebilirler.
Hı hı.
Hafta ortasıyla birazcık daha duygusal anlamda genişleyen bilgiye ihtiyaç duyabilirler. Örnek veriyorum, farklı kültürlerle ilgi gösterebilirler. Onların kültürlerini, yemeklerini araştırıp deneyimlemek isteyebilirler. Birazcık zaten ikizlerin öğrenme ve keşfetme duygusu yüksektir.
Tabii tabii meraklı.
Hafta ortası itibariyle bu meraklarının biraz daha arttığını söyleyebiliriz aslına bakarsan. Büyük resmi görmeye odaklanacakları süreçlerde yaşayabilirler.
Hı hı.
Yani artık ellerinde bazı soyut değil de somutlaşmış bilgiler görmek isteyebilirler ya da konuların artık somutlaşmış olmasını isteyebilirler. Hafta sonu itibariyle ise biraz daha kariyerlerine odaklanacakları bir süreçteler.
Hı hı.
İşte statülerine odaklanabilirler. Belki toplumdaki rolleriyle ilgili bazı gelişmeler yaşanabilir ya da bu statüleriyle ilgili hedefler belirleyip o hedeflere doğru yönelik çalışmalar da yapabilirler. Merkür Retrosu sırasında ise sosyal çevreleri ve grup içerisinde gerçekleşecek Merkür Retrosu. Bu alanlarda iletişimde bazı belirsizlikler yaşayabilirler ya da bazı gecikmeler de yaşayabilirler. Yeni projeleri, planları varsa bunların geliştirilmesi ya da arkadaşlarıyla iletişim kurma sürecinde bazı aksaklıklar ya da zorlanmalar yaşayabilirler.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu süreç aynı zamanda eski projelerini gözden geçirmek için onlara bir fırsat da sunabilir.
Hı hı.
Daha önce tamamlayamadıkları işleriyle alakalı bir proje olabilir, araştırma olabilir. Bunları tamamlamak için de Merkür Retrosu'nu fırsata çevirebilirler aslında.
Bir nevi bir şans tanıyor onlara Merkür Retrosu sanırım.
Kesinlikle öyle. Aslında retro dediğim gibi hepimize şans tanıyor. Biz hani genel anlamda ay retro mu retro mu diye korktuğumuz için evet geçmiş konuları tekrar gündemimize getiriyor retro.
Korkuyoruz <laughs> retrodan. Hı hı.
Ama dediğim gibi aynı zamanda fırsat da sunuyor. Yani diyor ki sen daha önce bu konuyu halledemedin, hani olmadı ama bak ben sana bir daha getirdim.
Hı hı.
İşte şimdi tamamla diyor. Bu böyle baktığımız zaman zaten aslında yaşadığımız birçok konuya daha farklı bakış açıları geliştirmeye başlıyoruz.
Tamamlama şansı veriyor.
Biraz daha kendimizi rahatlatıyoruz aslında.
Şey mi acaba bizdeki acaba mı devam etse miydim ya da bu işi sonuçlandırsa mıydım şeklinde bize bir fırsat, daha doğrusu bize bir güç veriyor. Hani bunu yapın diye.
Aslında evet, yapın diye ya da tamamlayamadıysan tamamla artık.
Evet, bir hareket enerjisi veriyor sanki.
Hani tamamen kapat ve bir daha önüne çıkmasın diyor aslına bakarsan.
Evet, iyi ya da kötü sonucu. Evet, evet.